Valla işimden çok memnunum. Çok iyi insanlarla çalışıyoruz. İyi şartlarda çalışıyoruz. Çok memnunum yani. Hepimiz de çok memnunuz. Şu anda burada çalıştığım e, mesela ücretimle asker bakıyorum. Asker oğlum var. Şimdi asker yetiştiriyorum yani.
Genç bir bayan olarak da e, üretiyorsunuz. E, işiniz nasıl? Memnun musunuz işinizden? Neler yapıyorsunuz?
Gayet memnunum. Daha hani gireli iki üç ay oldu. Gayet memnunum şu anda.
Siz yeni işçisiniz.
Yeni işçiyiz. İş buradan girdik. Gayet memnunuz herkesten, her şeyden.
Üretiyorsunuz, bayan bayan ağırlıklı çok.
Evet.
İşinizden nasıl? Memnun musunuz? Nasıl gelip gidiyorsunuz?
Memnunum.
Nasıl, anlatır mısınız biraz?
İş yerimizden servisimiz var. Bizi hep alıp getiriyor. Getirip götürüyor hani.
Peki memnun musunuz e, işinizden?
Çok memnunuz.
İşçi açığı varmış, yani çalışacak e, personel bulmakta tesis zorlanıyormuş. Dışarıda işsiz olanları söyleyebilecek bir, bir şeyiniz olabilir mi acaba?
Söyleriz, memnunuz deriz. Garanti memnunuz, gelin diye söyleriz.
E, üretiyorsunuz, çalışıyorsunuz, e, evinize e, gel- gelir getiriyorsunuz, kazanç elde ettiniz.
Evet. Evet.
Memnun musunuz işinizden de anlatır mısınız?
İşimden memnunum. Her ay maaşımı alabiliyorum. Gecikmeden. Yani zamanında falan alıyoruz maaşımızı.
Peki e, dışarıda işsizler var, bir sürü işsiz var ama e, burada e, da işçi açığı var. E, işsizler için e, söyleyebileceğiniz bir şeyler var mı?
Tavsiye ederim. Tavsiye ederim buraya çalışmalar için.
Bunu bu bölge halkına siz kazandırdınız. Gördüğümüz kadarıyla çalışanların çoğu da e, bayan. Bu da bir e, güzel bir durum. Ama e, çalıştıracak e, işçi sıkıntısı yaşıyorsunuz. Doğru mu?
Evet.
Nedir bir anlatır mısınız? Ne zaman kuruldu, nasıl kuruldunuz, faaliyet alanınız nedir, neler yapıyorsunuz? Kısaca bir anlatır mısınız?
Tabii. Biz e, İstanbul'dan e, geldik buraya. üç yıl oldu buraya geleli. üç yıldır işte e, buranın bir kötü bir kara bir e, geçmişi var. Onu Allah'a şükür yüzde seksenini atlattık. Ama şimdi eleman sıkıntımız var. Şöyle e, kendini böyle bilen şöyle on beş kişiye kadar istihdam sağlayabileceğimiz, daha da fazlasını sağlayabileceğimiz. Yani iş konusunda hiçbir sıkıntımız yok Allah'a şükür. Çünkü işimiz var. E, işimiz İstanbul'dan, Esenler'den geliyor. E, yurt dışına ihracat yapıyoruz. Yani iş konusunda sıkıntı yok ama şu dönemde çok zorlu bir dönemde, insanın işsiz olduğu şu dönemde e, biz eleman bulamıyoruz. Yani çalışacak kişi yok.
Peki çalışma şartlarınız nedir? E, ücretlendirme nedir? E, bir çalışanlarınıza sağladığınız koşullardan bahseder misiniz biraz?
Tabii ya burada e, asgari ücret, sigortası, ondan sonra e, fazla çalışırsa mesaisi var. Servisini sağlıyoruz, öğle yemeğini, e, çayı var. Ondan sonra buradaki bütün şey olan, burası zaten bir aile ortamı gibiyiz burada.
Hafta sonları tatil öyle mi? Cumartesi pazar.
Hafta sonları tabii cumartesi günleri yarım gün, acil iş olursa tam gün çalışıyoruz. O da mesaiye giriyor.
Şu an kaç kişiye ihtiyacınız var?
Yani şu anda e, bir on beş kişiye ihtiyacımız var bilen, çalışabilen, yani bir işi makineye sahip olan, makineye bilen.
Yani makine mi bilen, kumaşı mı bilen, ne aradığınız vasıf nedir? Makine bilen.
Evet.
Ereğli'desiniz ama yurt dışına da e, ihracat yapıyorsunuz. Başka yerlerde tesisiniz var mı bu şekil? E, anlatır mısınız?
Ortağımız var. E, ortağımız İstanbul'da işleri hallediyor.
Hı hı.
Biz de burada idare ediyoruz. E, üç yıl oldu buraya. Tam üç yıl oluyor bu Ekim'in sonunda.
Hı hı.
Üç yıldır e, bayağı mücadele verdik bu duruma getirmek için.
İnsanların işe ihtiyaçları var. Bir de e, burada e, bayanlara olan istihdam e, herkes açısından e, bize e, bir artı puan sağlıyor. E, o nedenle e, bayanlar tercihimiz ama e, abimin ve annemin de dediği gibi e, bu sektörde e, bayanlara çok ihtiyacımız var ve e, makine bilen bayanlar önceliğimizdir.
Peki Ereğli'den e, çalışmak isterlerse e, böyle bu mümkün mü? Yani Ereğli'den, Alapı'dan.
Tabii, tabii mümkündür. Gerektiğinde servisimiz de var. Zaten destek sağlıyoruz. O yüzden e, gelebilirler.
Biz burada e, Almanya, Rusya, e, Cezayir, Fars, Tunus ülkelere ihracat yapıyoruz. E, buranın e, koşulu işte eleman bulabilmemiz için e, bu koşulları daha iyi sağlayabilmemiz için eleman şart. Buraya makine bilen e, eleman gerekiyor ve buranın geçmiş dönemde e, bazı gelen buraya açan e, firmalar burada bir e, güvensizlik ortamı oluşturup insanların haklarını öde, ödeyemeyip kaçtıkları için burada çok büyük bir e, güvensizlik bir ortam oluştu. Onun akabinde e, biz bu konuları açtık. E, Karadeniz Kaymakamımız İsmail Çorumluoğlu Beyefendi, Ormanlı Belediye Başkanımız e, Bayram Başol, İş insanı Fatih Çakır Beyefendi de e, sağ olsun desteklerinden dolayı çok teşekkür ederim. Bize e, her şekilde, her koşulda destek veriyorlar. Bir an önce hep aktif olmamız gerekiyor.
Yani siz çalışmak istiyorsunuz ama çalışacak, çalıştıracak eleman yok diyorsunuz yani özetle.
Bulamıyoruz. Evet. Yani bu şu anda biz bütün şeyleri, koşulları, yani şu andaki bütün koşulları sağlıyoruz.
Bu firmanın burada kalıcı olması ve özellikle bölgenize e, daha faydalı hale gelmesi açısından sizin de önerileriniz, söyleyeceğiniz şeyler var. Onları da duymak isteriz.
Tabii ki yani. Şimdi şöyle söylemek lazım. Buranın biraz eski evveliyatı var. Bizim belediye başkanlığımızdan önce de burada birkaç firma çalışmış. E, dolayısıyla bu firmalar belli zor duruma düştükten sonra burada e, işte insanlarımızın sigortasını ödeyememişler. Daha sonra maaşlarını ödeyemez hale gelince çekmişler gitmişler. Birkaç firma böyle çalışınca benim dönemimde bu firma buraya geldi. Bu firma geldiğinde biz buraya tekrar buna verdik. Bu binanın e, bizim sanayi sitesi dediğimiz bir kooperatifimiz var Ormanlı'da. O binaya ait. Ama biz bunlara tahsis ediyoruz bunu istihdam olsun diye. Dolayısıyla geçmişten kalan bu söylemiş olduğumuz konumlar doğrultusunda bu firmada aynı onun gibi görüldü kafada. Ama biz burayı ele aldık. Yapılması gereken her şeyi elimizden geldiğince şu saniyeye kadar yapıyoruz zaten. Biz buranın istihdamını sağlamak için kurslar düzenledik. Çok şeyler yaptık. Ama maalesef işte geçmişten kalan lekeleri kaldıramadığımız için bu çok büyük rağbet görmedi halkımız tarafından. E biz kaymakamlığımız, Ereğli Kaymakamı Sayın İsmail Bey, Burada bize kurs düzenledi. Belki de Türkiye'de olmayan bir kurstu. İstihdam sırasında, kurs sırasında onun ücretlerini dahi ödedik. Ama ondan sonra da işte e, vatandaş burayı hala rağbet etmedi. Hatta daha iki ay önce falan Sayın Kaymakamımız buraya geldi. Salonda biz muhtarlarımızı falan toparlayarak bu konuda burada eğer maaşı ödenmezse, sigortası ödenmezse kefili benim, ben ödeyeceğim diye burada taahhüt de bulundu Sayın Kaymakam. Teşekkür ediyorum ona. Ama biz hala burayı e, burada kalıcı bir firma olduğunu düşünüyoruz. Bundan dolayı da vatandaşımızın buraya rağbet edip burada kalıcı daha otuz sekizler değil de yüz kişilere çıkabilecek kapasitede olduğunu bildiğimiz için yaklaşık elli kişi falan e, buraya daha istihdam olacağını düşünüyoruz biz sık sık görüştüğümüzde.
Başkanım siz de belirttiniz. Şu anda otuz sekiz kişi e, fabrikada çalışıyormuş. E, çevreyi bilen ve bir biçimde ilişkimiz olan birisiniz hem görev icabıyla hem de bölgenin insanı olarak.
Evet.
E, çalışanlardan özellikle işletmeye dönük herhangi bir şikayet, rahatsızlık duydunuz mu? Yani
Hayır, bu firmadan biz zaten e, eğer bir yere kefil oluyorsak oradaki sağlıklı durumu görmezsek olamayız biz ona. Onu görüyoruz ki.
yok, şunun için sordum. Az önce sohbet ederken sendikacı geçmişinizden bahsettiniz.
Aynen öyle.
Bu anlamda e, olaya daha da hakimsiniz.
Tabii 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 kesinlikle.
E, verimlilik için işçi, işçi memnuniyeti çok önemlidir. Yani bu, bu konudaki gözleminiz nedir?
Özel sektörün içerisinde en iyi çalışanlar da bir tanesi burası. Sosyal aktivite, yemesiyle, içmesi, servisiyle, e maaşlarında hiçbir Allah'ın kulu burada ben maaş alamadım diyemez, sigortam ödenmedi diyemez. Ama ben istiyorum ki yöremizde böyle işletmeleri çoğalarak istihdam yapılması, burada bir katma değer kazanması. Bizim hedefimiz bu. Ama e, işte biz hala uğraşıyoruz. Sağ olsun firma da buna müthiş destek veriyor e, bizim bu çabamıza. İşbirliği içerisinde Kaymakam Bey zaten bu işin başında. E, dolayısıyla işte biz burayı nasıl bu duruma getirebiliriz? Sizin aracılığınızla vatandaşa duyurup buraya rağbet edilmesinden yanayız. Yani buradaki vatandaşımızın çalışmasından hepsinden biz sorumluyuz, üzerimize alıyoruz. Yani firma güçlü olmasa, firmayı ben üç seneden beri izliyorum mesela, böyle bir sıkıntı yaşanmadığını görüyorum ben. Dolayısıyla buranın pazar sorunu yok. Yani ürettiği malı nereye koyacağım pazarı yok. Sen de söyledin az evvel, e, genelini yurt dışına ihraç ediyorlar. Yani buradaki sıkıntı şu, İstanbul firmasına gönderilen şeyde mal yetişmiyor burada. Yani adam da mal yetişsin ki ben ticaret yapayım hesabında. Biz bunun peşindeyiz yani.